Denizli Mehmet Erten Usta'nın tam yirmi yedi adet parçası var. üç de single eseri var.
İsmim Mehmet. Ee, bin dokuz yüz doksan iki doğumlu, Denizli doğumluyum. Ee, Sabahları sanayideyim, akşamları sahnede. Araba tamircisiyim. Denizli merkez doğumluyum. iki bin yedi yılında başladım. Bir küçük tamir atölyesinde. on beş on altı yıldır da aktif olarak sanayide devam ediyorum. Müziğe de iki bin sekiz yılında abimin kurduğu bir grup sayesinde başladım. Ee, onlarla birlikte yanlarında yetişe yetişe şimdi aktif olarak, profesyonel olarak müzik hayatıma devam ediyorum. Çeşitli, e, bistro mekanlarında veya festivallerde sahne alıyorum ve profesyonel olarak da albüm kayıt çalışmalarım var. Genelde pop ve pop rock tarzı, e, tarzlarda söylüyorum ama her tarzda da söyleyebilirim yani. <laughs> Sürekli söylüyoruz her zaman. Yani sıkılıyorlardır muhtemelen. Sabahtan akşama kadar hiç müzik durmuyor burada.
Çaldığınız enstrüman var mı?
Gitar çalıyorum.
Evet.
Ee, adım Hurşit, soyadım Özdemir. Ee, yedi, yedi senedir sanayi sektöründeyim, çalışıyorum. Ee, sekiz aydır da Mehmet abinin yanında çalışmaya başladım. Müzikle uğraşıyormuş. Öyle devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Size de konser veriyor mu burada?
Ee, her gün neredeyse beş altı klibini hemen hemen dinliyoruz. Ee, kendi severek söylüyor her zaman.
Tanıyabilir miyiz?
Öncelikle benim ismim Halil Kara. Otoelektrik ustasıyım. Uçun sanayi dükkanımız var.
Ali Bey, Mehmet, Mehmet Bey ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Mehmet Bey oto, oto tamircisi, yanı sırası müzik e, işlerle uğraştığı için çok güzel bir sesi var. Her zaman sesinden memnunuz. Akşamları konser veriyor, dinliyoruz. Ara sıra çocukları da getiriyoruz. Burada konser verdiriyoruz. Gitar çaldırıyoruz. Yani o, o şekilde devam ediyor. Yani
Konser tamirhanede mi veriyor yoksa?
e, konser tamirhanede veriyor. Dışarıda da e, şeylere de gidiyor. Çalıştığı yerler var. Oralara gidiyor.
Peki iş yerinde dinlemeye geliyor musunuz?
Geliyoruz. Yani dinlemeye gelmesek bile daha doğrusu sesi tabii bizim dükkana da duyuluyor yani. Sıkıntı yok. Ara sıra geliyor, dükkana geliyoruz. Kafamız dağıl, dağılsın diye Mehmet'e diyoruz, gitar çal diyoruz. Biz açık kafa dağıtalım diye geliyoruz. Kafamızı sakinleştiriyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz yani.
Siz?
İsmim Resul Erdem. Ee, müşterisi, müşterisiyim Mehmet Bey'in. Ee, devamlı aramız, arabamızın tamirini, arızasını gidermek için e, Mehmet Bey'e geliyoruz. Buraya geldiğimizde de e, bize konser veriyor sağ olsun. Severek dinliyoruz onu.
Aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma, sev beni delicesine. Kimseye ben deliyim, sen kusuruma bakma, ah yanıyor yüreğim. Sar yine öyle tut, bırakma.
Sev beni delicesine. Sen kusuruma bakma, yanıyor yüreğim. Ne olur beni anla. Ne olur gitme. Sen gidince boynu bükük öksüz kalbim. De yağmur olur şarkılar, duman olur. Her sokakta alev alev yangınlar duman olur. Her sokakta alev alev yangınlar çıkar. Aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma, yakma, çok severim güzelim. Ben deliyim, sen kusuruma bakma. Kimseye verme, canımı da yakma, çok severim güzelim. Ben deliyim, sen kusuruma bakma, ah yanarım güzelim. Ben deliyim, sen kusuruma bakma, ah yanıyor yüreğim. Divane aşık gibi de dolaşırım yollarda. Kız senin sebebi bu. Kaldım İstanbul, sebebi bu ne? Kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul. Başka bir yakıyor bir papatya sen gibi kokuyor. Sen sen diye atıyor bu sabah. Deli sevdam kalbime düşeli, yüreğim başka bir yakıyor. Bir papatya sen gibi, sen sen diye atıyor.
Abi bunun başka bir şey kaldı mı ya?
Sökülmeyecek.
Birden telefon çalsa, arayan sen olsan, yıkılsa içimde bir anda gecenin sessizliği. Solmuş çiçekler yeşerse hep. Aşığım aşık can bu gece, terk etti canıma yalnız her gece. İçiyoruz yine bu gece, meyhaneci sarhoşum bu gece. Aşığım aşık can bu gece, terk etti canıma yalnız her gece. İçiyoruz yine bu gece, içiyoruz her gece, her gece başka bir eğlence. İçiyoruz gönlümce, hayat güzel sevince. İçiyoruz her gece, her gece başka bir eğlence. İçiyoruz gönlümce, hayat güzel. Hep birlikte patlat bir şarkı. İçiyoruz yine bu gece. Her şeyi boş ver. İçiyoruz yine bu gece. Patlat bir şarkı, koy bir kadeh. İçiyoruz yine bu gece. Her şeyi boş ver, çal bu gece. İçiyoruz yine bu gece. Patlat bir şarkı, koy bir kadeh. İçiyoruz yine bu gece. Her şeyi boş ver, çal bu gece. İçiyoruz yine bu gece. Ay. Aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma, sev beni delicesine. Kimseye verme, canımı da yakma, çok severim güzelim. Ben deliyim, sen kusuruma bakma. Bu sabah gün başka bir akıyor, bir papatya sen gibi kokuyor. Deli sevdan kalbime düşeli.
Güzelim yürekten bağlıyım sana. Eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyım sana. Eziyet bu derdimi ya, sensiz yaşayamam ben. Ey sevgili cana, bu derdimi ya. Yandırdım kalbimi ama ay kaşlı keman, bu derdimi ya. Sensiz yaşayabilmem. Ey sevgili cana, bu derdimi ya. Teşekkür.